Of ya ille de gördüm, ille de gördüm diye tutturdu, kaç gündür başımın etini yiyor ya. Ayol zaten kaç yıl geçmiş aradan, kaç sene geçmiş. Ya sen o yarımcacık aklınla bunca sene sonra göreceğin de tanıyacağın da o.
Demek o yüzden bu kadar düğün fotoğrafına takılıp kaldım.
Ya sen heyecanlanma işte o kadar. O öyle sanmıştır diyorum ben sana.
Ne heyecanlanacağım ben ya?
Ay, <laughs> ne bileyim şey ya, neticede annen ya.
Değil. Tamam mı? O kadın benim annem falan değil.
Ha tamam. Sen de halanlar gibi.
Aa, ne oluyor fısır fısır? Ay hala, bak eğer babam seni aracı olarak yolladıysa.
Ay ne aracı olarak ya, Allah aşkına elleri kırılsın onun. Ben şimdi Mesut'a anlatıyordum. Sonra sana da anlatacağım, tamam?
E sana ne oldu?
Bir şey yok. Babamı aramaya çıktım ben. Onu bulacağım da.
Halam bir şey yaptı. Bir şey olmuş, kötü bir şey mi dedi Zeynep?
Yok bir şey demedi İpek. Dedem sorarsa şey der misin? Babasının yanına gitti de. Kedilere gitti de.
Zeyno, ben geldim geldim. Fotoğrafı hemen saklayayım, tamam mı? Saklayayım da sonra deden şey yapmasın, yırtmasın. Hey cowboy, teşekkür ederim. Görüşürüz ha. Amerikan hatıralarını anlatırsın.
Teşekkür ederim babamı getirdiğin için. Bir şey mi var? Ne oldu? İyi misin?
İyiyim iyiyim. Biraz uzun bir gündü gerçekten. <clears throat> Yorgunum biraz. Neyse görüşürüz.
Görüşürüz.
Zeynep.
Ne oldu? Söylesene işte, belli yüzünde bir şey var.
Söyleyeceğim. Ama başka bir gün.
Ne oluyor ya? Söyle işte, babama mı bir şey oldu orada? Doğru söyle.
Yok yok. Babanla hiç ilgisi yok.
O zaman söyle.
Konuşacağız. Çok yakında konuşacağız.
Yok vallahi anne, kusura bakma ya. Vallahi burnuma kadar geldi artık. Ya istemiyoruz, gelmesin senin oğlun. Ya ben kızımı pazarda bulmadım ki. Ya bak Mustafa o günden beri, dayak yediği günden beri bu kızım benim yanımda yatıyor ya. El kadar çocuğun psikolojisi kaldırmıyor artık oğlunu.
Babaanne, söyle oğluna gelecekse gelsin. Buyursun gelsin kendi evi tabii. Ama ben durmam. Ben bu evden giderim babaanne. Peki tamam, gel sakin ol gel.
Kızım, ya bunca zaman bu senin baban bu kedilerle ne yapmış Allah'ını seversen? Böyle soruyorum, soruyorum böyle, böyle yüzüme gülüyor ya.
Dedeciğim seviyor işte. Gülmesin ağlasın mı ne yapsın?
Tövbeler olsun. Annesini ağlasın.
Saklama baba.
Neyi?
Şunu.
Deden sandım. Çünkü deden, babam görürse bunu 62.483 parçaya bölerdi kesin yani. O yüzden sakladım.
Haksız mı sence?
Ama ben bakmayı seviyorum bazen. Bazen değil de. Bazenden biraz daha bazen.
Sen benden bir şey mi saklıyorsun baba?
Ya sen de yani sen de hemen hemen soru veriyorsun, verdin ya. Birdenbire hemen hemen sordun ya.
Sen o kadını gördün mü?
Tamam gördüm. Gördüm, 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 gördüm. Tamam mı? Bin kere tillahi de billahi de gördüm. Gözlerimle, ha bu iki gözümle gördüm ben. Böyle içim böyle sıkışıyordu, çok kötü pır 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 falan oluyordu böyle. Ben sana anlatamıyorum diye bir türlü söylemiyorum. Oh be. Rahatladım şimdi. Gördüm Zeyno. O kadar güzeldi ki. Bir görseydin gerçekten melekler gibiydi. Böyle saçları falan böyle ipek gibiydi. Böyle kremli bir şey gibi işte üstüne salına salına yürüdü gitti. Yok oldu, yok oldu gitti. Ben ne yapacağım biliyor musun? Ben kapalı çarşıya da gidip belki de çadır kurabilirim. Ben hep oraya gideceğim. Ki belki tekrar ben onu görebilirim. Ben ne yapacağım sen biliyor musun aslında? Hı. Seni annenle tanıştırmak istiyorum ben.
O kadın benim annem falan değil baba.
Deme öyle ya. Öyle deme Zeyno. O senin annen. Ben de babanım.
Sen benim babamsın. Sen benim her şeyimsin.
Sen öylesin.
Ama
O da melek.
o melek benim hiçbir şeyim değil. Tamam mı? Melek benim hiçbir şeyim değil. Annem hiç değil. Baba bak. Biz seninle bu anne meselesini hiç konuşmadık.
Hı.
Yani ben nasıl oldum da oldum bilmiyorum. Onu sadece sen biliyorsun.
Yapacak bir şey yok. Yasak.
Yasak, evet biliyorum baba. Siz nasıl tanıştınız sormak yasak. Ben nasıl doğdum sormak yasak. Evlenirken hamileymiş. Fotoğrafa bakmak yasak. Ezbere biliyorum artık ben bunları.
Peki çok çok üzülüyor musun? Hı?
Hiç, hiç üzülmüyorum babacığım.
Hı? Nasıl oluyor?
Çünkü bana ne? Melek benim umurumda değil. Çünkü o bizi terk etti. Ben doğduğum zaman